Şimdiye kadar hem enerji hem de güç sinyallerini ayrı ayrı işledik ve gördük. Peki ya bir sinyal ne enerji sinyali koşullarına uyarsa ne de güç sinyali koşullarına uyarsa o halde ne olur? Onu inceleyelim. Bu derste hem enerji hem de güç sinyali olmayan sinyalleri işleyeceğim, anlatacağım. Ve bununla ilgili birkaç örnek çözeceğiz. Eğer zamanın herhangi bir anında bir sinyalin büyüklüğü sonsuz ise sinyal ne enerji ne de güç sinyalidir deriz. Bu açıklama birkaç örnek gördüğümüzde daha anlamlı olacaktır. İlk olarak diyelim ki sinyalimiz xt eşittir t çarpı ut olsun ve bunun dalga şeklini vereceğim, size göstereceğim. Göreceksiniz ki zaman arttıkça sinyalin büyüklüğü de sonsuzluğa gidiyor. Bu dalga şeklinde görebiliyoruz ki zaman arttıkça sinyalimizin büyüklüğü de artıyor ve zaman sonsuz olduğunda sinyalimizin büyüklüğü de sonsuz olacak. O halde bu koşul sağlanmış oluyor ve bu sinyal için ne enerji ne de güç sinyalidir diyebiliyoruz. NP, neither energy neither power'ın kısaltılışı, yani ne enerji ne de güç sinyalinin kısaltılışı, kafanız karışmasın. Şimdi ikinci örneğe bakalım. İkinci örnekte diyelim ki xt sinyalimiz eşittir tan t olsun. Bu dalga şeklinde görebilirsiniz ki pi bölü 2'de, 3 pi bölü 2'de, 2 pi'de sinyalimizin bu zaman aralıklarında, bu değer aralıklarında daha doğrusu sinyalimiz sonsuzluğa gidiyor, sonsuz değere ulaşıyor ve birden çok zamanda, birden çok anda sonsuz oluyor sinyalimizin büyüklüğü. O halde bunun içinde ne enerji ne de güç sinyalidir diyebiliriz. Şimdi diyebilirsiniz ki bu sinyal periyodik bir sinyal ve sen bize dedin ki periyodik sinyallerin hepsi güç sinyalidir. Ama bu nasıl böyle oluyor? O zaman bu konudan bahsettiğimizde hem enerji hem de güç sinyali olmayan sinyaller hakkında bir bilgimiz yoktu. Ama şu an diyebiliriz ki periyodik sinyaller güç sinyalidir fakat herhangi bir anda değeri, büyüklüğü sonsuz olmayacak. Umarım şimdi bu koşul aklınıza daha iyi yatmıştır. Kafanızda bir karışıklık kalmamıştır. Şimdi üçüncü örneğe geçelim. Bu örnekte xt eşittir t karedir ve bunun grafiğini gösterecek olursak zamanın artı veya eksi yönde artmasıyla büyüklüğün sonsuzluğa gittiğini görürüz. Sonsuzluğa yine bu sinyalin büyüklüğü de sonsuz olur. O halde bu da ne enerji ne de güç sinyalidir deriz. Ve dördüncü soruya geçelim. Burada xt eşittir 1 bölü t olsun ve bunun grafiğini buraya yapacak olursak burada da sinyal 0 artıya ya da sinyal 0 eksiye gittiğinde sinyalin büyüklüğünün sonsuzluğa gittiğini görebiliriz. O halde bunda da sinyalin sonsuz olduğu an vardır ve bunun içinde ne enerji ne de güç sinyalidir deriz. Şimdi sizlere sınavda eğer size bir sinyal verilirse, bir XT sinyali verilirse bu sinyalin enerji sinyali mi, güç sinyali mi ya da ne enerji ne de güç sinyali olup olmadığı sorulursa bu sorunun cevabını nasıl bulacağınızı size göstereceğim. Çok rahatlıkla yapabilirsiniz bunu siz de. Yaptığımız işlemleri yapacağız. Hiç farklı bir şey yapmayacağız. Mesela ilk yapmanız gereken şey gücüne bakmak olacak. Ortalama gücünü hesaplamak olacak verilen sinyalin, XT sinyalinin. Ve eğer ki sinyalimizin ortalama gücü 0 ise sinyalimiz enerji sinyalidir diyebiliriz direkt olarak. Eğer sinyalimiz sonlu bir değere sahipse sinyalimiz güç sinyalidir. Ve eğer sinyalimiz sonsuz değere sahipse herhangi bir anda direkt olarak söyleyebiliriz ki ne enerji ne de güç sinyalidir. Ve bu böylelikle XT sinyalinin enerji mi güç mü, ne enerji ne de güç sinyali olup olmadığını bulabiliriz. Enerji sinyali hakkında düşünmenize gerek yok. Zaten bu ilk koşul için enerjimiz herhangi bir sonlu değere sahiptir. Bu koşul için, güç sinyali koşulu için enerjinin değeri sonsuzdu. Ve eğer sizden soruda enerjiyi bulun derse enerjiyi hesaplarsınız o zaman. Onda sorun yok. Eğer sıfır ise değerimiz, gücümüzün değeri sıfır ise enerjiyi de istiyorsa hesaplarsınız. Ama eğer istemiyorsa, sinyalin ne olduğunu sorarsa size, hangi sinyalin ne tür olduğunu sorarsa direkt olarak ortalama gücünden bu şekilde bulabilirsiniz. Umarım bu ders size açıklayıcı olmuştur. Bu ders için anlatacaklarım bu kadar. Gelecek derste görüşmek üzere.